Tilki ve Aslan'ın Hikayesi. Yıllar yıllar önce güzel bir ormanda bir tane aslan yaşarmış. Bu aslan ilk doğduğu zaman çok güzel bir aslanmış. Diğer bütün aslanlar bu aslanın ne kadar güçlü, ne kadar güzel bir yavru aslan olduğunu görünce ağızları açıkta kalıyormuş. Aradan yıllar geçmiş ama yıllar bu aslana fazlasıyla yaramış. Yıllar geçtikçe bu aslan büyümüş, güzel güzel serpilmiş ve kocaman bir aslana dönüşüvermiş. Bu aslan büyüdüğü zaman o kadar güçlü bir aslan olmuş ki ormandaki en güçlü aslan bu aslan olmuş. Kükrediği zaman sesi ormanın ta diğer tarafından duyuluyormuş. Diğer bütün hayvanlar hemen aslanın sesinin geldiği yöne doğru bakıyormuş. Aslan yürüdüğü zaman saçları rüzgarda sallanıyormuş. Yelesi o kadar güzelmiş ki gören bütün kuşlar bile bu aslanın yelesini kıskanıyormuş. Aslan koşmaya başladığı zaman ise neredeyse bir rüzgar gibi hızla uzaklaşıp gidiyormuş. Bacakları da çok kuvvetliymiş. Yani bu aslan her şeyiyle dört dörtlük bir hayvanmış. Çevresindeki herkes bu aslanı ne kadar beğendiğini söylüyormuş. Bu aslan da bunun bu aslan da bundan gurur duyuyormuş ve çok mutlu oluyormuş. Gel zaman git zaman bu aslanda kötü bir huy ortaya çıkmaya başlamış. Bu aslan kendisini fazlasıyla beğeniyormuş. Artık kimseyle konuşmaz ve hiç kimseyle sohbet etmez olmuş. Bu durum o kadar ilerlemiş ki kendi kardeşleriyle, annesiyle, babasıyla bile konuşmuyormuş. Onunla birisi konuşmak istediği zaman hemen şöyle diyormuş. Ben o kadar güçlü, o kadar güzel, o kadar harika bir aslanım ki sizin gibi sıradan hayvanlarla konuşmak istemiyorum. O yüzden benim muhatabım değilsiniz. Lütfen beni rahatsız etmeyin. Bir süre böyle devam etmiş. Bu sözleri duyan diğer hayvanlar aslında üzülüyorlarmış. Ama ellerinden gelen bir şey de yokmuş. Eğer aslan kendileriyle konuşmak istemiyorsa onlar da zorla aslanla konuşacak değillermiş. Dolayısıyla yavaş yavaş aslanla olan muhabbetlerini kesmişler. Artık onunla arkadaşlık yapmaz olmuşlar. Aradan bir sene daha geçmiş. Bu aslan tek başına yaşıyor, tek başına vakit geçiriyormuş. Derken bir gün tavşanın sesini duymuş. Tavşan ormanda bağırarak geziyormuş. Duyduk duymadık demeyin. Ormanda yarışmalar başlıyor. Katılmak için hemen adınızı yazdırın diye bir ses duymuş. Bu tavşanın sesiymiş ve ormanda yaklaşmakta olan hayvanlar arası yarışmaları duyuruyormuş.
Bunu duyan güzel aslan bir anda çok heyecanlanmış. Bu yarışmaya gidip bütün ödülleri kazanacak ve ormanda ne kadar özel bir yeri olduğunu herkese ispatlayacakmış. Zaten bu yarışmaya katıldığı zaman her şeyi kazanabileceğini düşünüyormuş. Gel zaman git zaman yarışma zamanı başlamış. Yarışma başladığı zaman ilk yarışma en yüksek sesle kükreyebilen aslanı seçme yarışmasıymış. Bizim güzel aslan da vakit kaybetmeden bu yarışmaya başvurmuş. Yarışma günü gelmiş çatmış. Ormanın farklı yerlerinden farklı farklı hayvanlar bu yarışmaya başvurmuş. Örneğin kaplanlar, aslanlar, diğer kükreyen hayvanlar, ayılar gibi hepsi bu yarışmaya başvurmuş ve en güzel kükreyen hayvan olma ödülünü kazanmaya çalışmışlar. Yarışma başlamış. İlk sırada kükremesi gereken hayvan kaplanmış. Kaplan sahneye çıkmış ve kükremiş. Yarışmacıları izleyen seyirciler bu kükreyişi çok beğenmişler. Hepsi ayağa kalkıp alkışlamışlar. Ondan sonra sıra ayıdaymış. Ayı gelmiş ve o büyüleyici sesini çıkarmış. İkinci sırada kükremesini gerçekleştiren ayıyı da seyirciler büyük bir şekilde alkışlamışlar. Bu durum ayının da çok hoşuna gitmiş. Ayı yarışmayı kendisinin kazanacağını düşünüyormuş. Sonra aradan biraz zaman geçmiş. Diğer hayvanlar da gelip kükreyişlerini sergilemişler. Sırasıyla çitalar, pumalar, leoparlar ve diğer bütün hayvanlar sahneye gelip kükreyişlerini göstermişler. En son ayı hala çok açık ara önde giderken sıra bizim güzel aslana gelmiş. Güzel aslan yaylana yaylana, sallana sallana sahneye doğru yürümüş. Sahneye vardığında herkes heyecanla beklemeye başlamış. Çünkü bu aslan gerçekten her konuda çok yetenekli bir aslanmış. Sahneye çıkmış ve seyircilere şöyle demiş. Şimdiye kadar duyduğunuz en iyi kükremeyi duymaya hazır mısınız? Seyirciler alkış kıyamet aslanı alkışlamaya başlamışlar. Aslan da şöyle demiş. Evet seyirciler, şimdi sessiz olun ve kükreyişimi izleyin. Ondan sonra kükremeye başlamış. Aslan o kadar güçlü ve o kadar tok bir sesle kükrüyormuş ki dallara üşüşen kuşlar bir anda heyecanlanıp uçmaya başlamışlar. Gerçekten bu harika bir kükreyişmiş. Ondan sonra herkes aslanı alkışlamış. Jüri puanını vermek için başladığında en yüksek puanı bizim güzel aslana vermiş. Dolayısıyla aslan bu yarışmadan birinci olarak ayrılmış. Herkes aslanı tebrik etmek istiyormuş. Aslanı tebrik etmek isteyen diğer seyirciler aslanın yanına gittiklerinde aslanın çok suratsız bir şekilde onlarla konuşmak istemediğini fark etmişler. Çok şaşırmışlar. Şöyle demişler.
Ey güzel aslan, biz sadece seni tebrik etmek istiyoruz. Yani yanına gelip sana helal olsun, başarılı oldun, seni tebrik ederiz demek istiyoruz. Sen neden bizimle konuşmuyorsun? Güzel aslan da onlara şöyle demiş. Çünkü ben hepinizden çok daha üstünüm. Hiçbirinizle muhatap olmak istemiyorum. Sizler benim arkadaşım olamazsınız. Bu güzel aslanı tebrik etmek için gelen diğer hayvanlar böyle bir cevabı duyduklarında çok üzülmüşler. Aman be, tamam, iyi kükrüyorsan iyi kükrüyorsun, ne halin varsa gör deyip gitmişler. Aslan bu tepkileri hiç aldırmamış. Çünkü kendisini o kadar beğeniyormuş ki başka hayvanların kendisini tebrik etmesine bile gerek görmüyormuş. Aradan bir gün geçmiş. Ertesi günde yarışma ağaca en iyi tırmanma yarışmasıymış. Aslan bu yarışmayı duyduğu zaman ben yine birinci olacağım, her şeyde birinci ben olmalıyım diyerek yarışmaya başvurmuş. Ertesi gün olmuş ve tırmanılacak ağaçlar ormanda belirlenmiş. Yarışmacılara haber verilmiş. Seyircilere de aynı şekilde haber verilmiş. Ertesi gün yarışmacılar ağaçların yanına gelip durmuş. Seyirciler de bütün yarışmacıları görebilecekleri bir tepenin üzerine oturup yarışmanın başlamasını beklemiş. Yarışma şöyleymiş. Her yarışmacıya bir tane ağaç verilecek ve bu yarışmacıların ağaçlara tırmanması istenecek. Düdük çaldığında yarışmacılar ağaca tırmanmaya başlayabilirlermiş. En başta ağacın tepesine kadar tırmanıp sonra da hızlı bir şekilde geri inebilen ilk kişi yarışmanın kazananı olacakmış. Yarışma bu kadar basitmiş. Ama anlatması bu kadar basit olmasına rağmen yarışmada iyi bir sonuç elde etmek zormuş. Çünkü yarışmaya katılan diğer bütün hayvanlar gerçekten iyi tırmanıcılarmış. Diğer yarışmacılar arasında kediler, köpekler, leoparlar, pumalar, aslanlar, kaplanlar gibi ağaçlara çok iyi tırmanmayı bilen başka hayvanlar da varmış. Özellikle maymun bu yarışmayı kazanacağına neredeyse eminmiş. Çünkü maymunlar ağaçlara tırmanma konusunda gerçekten yeteneklilermiş. Ertesi gün olmuş, yarışmacılar tırmanacakları ağaçların yanında yerlerini almışlar. Seyirciler de bu yarışmayı izlemek için koltuklarına kurulmuşlar. Tavşan olan hakem yarışmacılara kısaca yarışmanın kurallarını hatırlatmış. Sonra da şöyle demiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hazırsanız üçe kadar sayacağım. Sonra da düdüğümü çalacağım. Düdüğü çaldıktan sonra ağaca en hızlı tırmanıp en üstteki bayrağı alan, sonra da o bayrakla birlikte aşağıya inen ilk kişi yarışmanın galibi olacak. Hazır mısınız?
Bütün yarışmacılar hazır olduklarını söylemişler. Ondan sonra yarışma bir anda başlamış. Maymun çok hızlı bir şekilde ağacın üzerine atlamış. Hızlı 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 dalların arasından yukarıya doğru çıkıyormuş. Diğer yandan yarışmaya katılan kedi ise ayaklarının dördünü birden kullanarak hızlı bir şekilde ağacın yukarısına doğru tırmanıyormuş. Diğer yarışmacıların hepsi hızlı şekilde ağaca tırmanmaya başlamışlar. Ama bizim güzel aslan çok da acele etmemiş. Çünkü kazanacağına fazlasıyla eminmiş. Diğer yarışmacılar ağacın yarısına kadar tırmandıktan sonra güzel aslan şöyle demiş. E siz ilerlediniz baya, ben de başlayayım mı? Diğer yarışmacılar buna cevap bile vermemişler. Çünkü başlamasını istemiyorlarmış. Çünkü o yarışmaya başlamazsa kendilerinin yarışmayı kazanma ihtimali artacakmış. Diğer yarışmacıların cevap vermediğini gören güzel aslan bir anda ağaca tırmanmaya başlamış. Bu güçlü aslan o kadar kuvvetli kollara sahipmiş ki ağaca adeta uçar gibi çıkıyormuş. Bir kuş olsa anca bu kadar hızlı yükselebilirmiş. Hızlı bir şekilde hepsinden geç tırmanmaya başladığı halde ağacın tepesine herkesten önce ulaşmış. Ağacın tepesine daha önce ormanda yaşayan bir kuşun bıraktığı bayrağı almış. Ondan sonra bayrağı ağzıyla tutarken ağaçtan hızlı bir şekilde aşağı inmiş. Diğer yarışmacılar henüz bayrağa yetişmemişken veya bayrağı almış ve yavaş yavaş aşağıya inmeye çalışırken aslan bayrağı almış ve aşağıya inmiş bile. Sonra jürinin önüne gelip şöyle demiş. Bakın, bayrağı herkesten önce alıp geldim. Üstelik bunu yaparken diğerlerinden sonra başladım. Dolayısıyla birinci ben oluyorum, değil mi? Jüridekiler de evet demiş. İlk başta sen çıkıp alıp indiğine göre yarışmamızın kazananı sensin. Seni tebrik ederiz. Şimdi de ödülünü vereceğiz. Ama bizim aslan yine şımarıklık yapmış. Kendini fazlasıyla beğeniyormuş ve şöyle demiş. Ödül falan istemiyorum. Siz kimsiniz ki bana ödül veresiniz? Seyirciler ve jüri ve diğer yarışmacılar şok olmuş. Aslanın yaptığı bu saygısızlık karşısında herkes çok üzülmüş. Ama aslan hiç kimsenin tepkilerini düşünmeden çıkıp gitmiş. Bunu gören yarışmacılar hem üzülmüşler hem de aslanın bu tepkisine anlam verememişler. Neyse, en azından ikinciyi ve üçüncüyü belirleyelim. Onların ödüllerini verelim diyerek yarışmaya devam etmişler. Yarışmadan birinci olarak ayrılmasına rağmen ödülünü dahi almadan oradan uzaklaşmış bizim güzel aslan.
Gitmiş ve tek başına bir yerde dinleniyormuş. Daha sonra tavşanın sesini gene duymuş. Duyduk duymadık demeyin. Yarın ormanımızda en hızlı koşan hayvanı seçme yarışması var. Mutlaka katılmak için bana haber verin. İsimlerinizi yazacağız. Ona göre yarın yarışmaya katılacaksınız. Aslan bunu duyduğunda kendini tekrar kanıtlamak için iyi bir fırsat ele geçirdiğini düşünmüş. Hızlıca kalkıp tavşanın yanına doğru gitmiş. Hey tavşan, hey ufaklık, sana diyorum. Benim adımı da yaz. Yarın o yarışmaya katılacağım ve birinci olacağım demiş. Tavşan da peki aslan, adını yazıyorum. Yarın düdüğün sesini duyduğunda yarışma alanına gel demiş. Ondan sonra da aslan ona cevap bile vermeden oradan uzaklaşmış. O gün gidip uyumuş. Ertesi sabah olduğunda bir yerlerden düdük sesini duymuş. Bunun yarışmanın başlayacağına az kaldığını gösteren bir işaret olduğunu anlamış. Kalkıp sallana sallana yarışma alanına gitmiş. Kendisine ayrılan koşu pistinin başına geçmiş ve koşu yarışmasına başlamak için hazırlanmış. Bu yarışmacılar arasında gerçekten ormanın en iyi koşucuları da varmış. Mesela deve kuşu, çita, zebra, tilki ve bizim tabii ki güzel aslan varmış. Bu yarışmacıların hepsi hız ve sürat konusunda kendilerine çok güveniyorlarmış. Aslında yarışmanın favorisi çitaymış. Çünkü çita gerçekten çok hızlı koşma konusunda rakipsiz bir hayvanmış. Ama bizim güzel aslan kendine yine fazlasıyla güveniyormuş. Kim olursa olsun, karşıma kim çıkarsa çıksın herkesi yenerim, kimse benden hızlı olamaz diye düşünüyormuş. Böyle düşünürken yanındaki tilkiye gözü çarpmış. Çünkü tilkinin aslında çok da hızlı bir koşucu olmadığını biliyormuş. Alaylı bir şekilde tilkiye dönüp şöyle demiş. Hey tilki, hey. Tilki şaşırmış. Yanındaki aslanın kendisiyle konuşmasına anlam veremiyormuş. Çünkü bu aslan o kadar kendini beğenmiş bir aslanmış ki hiç kimseyle konuşmaya tenezzül etmiyormuş. Tilki şaşkınlıkla dönmüş. Bana mı dediniz aslan demiş. Aslan da şöyle demiş. Evet, sana dedim. Sen bu yarışmaya neden katıldın ki? Hızlı bile koşamıyorsun. Seni herkes geçer. Sanırım bu yarışmanın sonuncusu şimdiden belli diyerek kahkaha atmış. Tilki bu duruma çok üzülmüş. Ama tilki hızlı koşmamasına rağmen çok zeki bir hayvanmış ve bu kötü cevap karşılığında moralini bozmamış. Hemen bir plan yapmış ve aslanın kendini beğenmesini bir şekilde kendi avantajına çevirerek kendisi lehine kullanmaya karar vermiş. Sonra da aslında şöyle demiş. Ya aslan, sana bir şey diyeceğim. Sen her şeyde çok iyiymişsin. Gerçekten o kadar başarılı mısın?
Aslan şöyle demiş. Ee, ne sandın? Tabii ki gerçekten başarılıyım. Ben bu ormanda her şeyde en iyi olan kişiyim. Dolayısıyla hiç kimse hiçbir konuda beni geçemez. Tilki de şöyle demiş. Aa, öyle mi dersin? Bence ben bu yarışmayı senden önce bitirebilirim. Ne dersin? Aslan buna kahkahalarla gülmüş. Sonra da şöyle demiş. Nasıl olacak o iş Tilki Bey? Siz benden hızlı koşabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Tilki de şöyle demiş. Hmm, aslında aklımda şöyle bir fikir var bayım. Eğer benimle işbirliği yaparsanız belki de bunu test edebiliriz. Aslan merak etmiş. Neymiş bakalım aklındaki o fikir? Söyle de bir duyalım demiş. Tilki de şöyle demiş. Eğer gerçekten bu kadar hızlı olduğunuzu düşünüyorsanız o zaman şöyle yapalım. Biz yarışmaya başlayalım ama biz son düzlüğe girene kadar siz koşmaya başlamayın. Eğer gerçekten çok hızlıysanız çok geriden başlamanıza rağmen hızlı bir şekilde koşup gelip bize yetişirsiniz. Gerçekten o kadar hızlı olduğunuza güveniyor musunuz? Aslan kendisine çok güvendiği için bu teklifi düşünmeden kabul etmiş. Tabii ki o kadar hızlı olduğumu düşünüyorum. Siz yarışmaya başlasanız bile ben hızlıca gelip sizin hepinizi son düzlükte geçerim ve yine birinci olurum demiş. Tilki de peki demiş. O zaman göreceğiz. Neyse, yarışma başlamış. Tavşan düdüğünü çalmış ve bütün yarışmacılar koşmaya başlamış. Yarışmaya en hızlı başlayan deve kuşuymuş. Gerçekten çok hızlı ilerliyormuş. Diğer yarışmacılar ise sırayla şöyleymiş. En önde deve kuşu, arkasında tilki, onun arkasında çita varmış. Bu üçlü gerçekten en önde ve bütün bir süratle koşuyorlarmış. Diğer hayvanlar da bunların arkasından koşmaya devam ediyormuş. Ama ilginç bir şey oluyormuş. Çünkü aslan en gerideymiş ve hiç umursamadan yavaş yavaş gidiyormuş. Bütün seyirciler bu durumu şaşkınlıkla izliyormuş. Bu kadar iddialı bir yarışmacı olan aslanın en arkada bütün yarışmacıların gerisinde yavaş yavaş ilerlemesi bütün seyircileri şok etmiş. Çünkü seyirciler tilki ile aslanın yarışmadan önce yaptığı konuşmayı bilmiyorlarmış. Bu şekilde diğer hayvanlar koşarken aslan arkada yavaş yavaş yürüyerek ilerliyormuş. Yarışmacılar bayağı ilerlemişler, iyice koşmuşlar. Aslanla aralarındaki farkı fazlasıyla açmışlar. Bu kadar uzaklaştıktan sonra aslan bir anda korkuya kapılmış. Aman Allah'ım, onlara gerçekten yetişebilecek miyim diye düşünmeye başlamış. Ama diğer yandan da son düzlüğe kadar koşmamaya söz vermiş. Dolayısıyla sözünden dönemiyormuş. Yavaş yavaş yürümeye devam etmiş. Diğer hayvanlar iyice uzaklaşmış. Şimdi aslan iyice korkmaya başlamış. Çünkü onlara yetişmesi için artık neredeyse hiçbir şansı yokmuş. Diğer hayvanlar son düzlüğe iyice yaklaşmışlar.
Ama aslan başlangıç çizgisinden sadece birkaç yüz metre ilerlemiş. Çünkü yavaş yavaş ve yürüyerek gidiyormuş. Yarışmacılar son düzlüğe girdiklerinde aslan sırasının geldiğini ve koşmaya başlaması gerektiğini anlamış. Koşmaya başlamış ama artık çok geç kalmış. Bu sırada çita büyük bir hamle yaparak birinciliğe yükselmiş. Onun arkasında deve kuşu, onun da arkasında tilki varmış. Onlar bitiş çizgisine doğru hızlı bir şekilde koşarken hepsinin gerisinde kalan aslan da var gücüyle onlara yetişmek için koşmaya başlamış. Nefes nefese kalmış, hızlı hızlı koşuyormuş. Bütün gücüyle koşuyormuş ama o kadar geride kalmış ki onlara yetişmesi artık neredeyse imkansızmış. Aradan birkaç dakika geçmiş. İlk başta çita birincilik çizgisine varmış ve birinci olarak yarışmayı tamamlamış. Arkasından deve kuşu, arkasından tilki. Birinci, ikinci ve üçüncü bu şekildeymiş. Yani birinci çita, ikinci deve kuşu, üçüncü ise tilkiymiş. Bütün gücüyle koşmasına rağmen bizim güzel ve güçlü aslanımız maalesef onlara yetişememiş. Bırak birinci olmayı, ilk üçe bile girememiş. Dolayısıyla fazlasıyla üzülmüş. Ama çok da iyi bir ders almış. Kendini bu kadar beğenmenin ve şımarıklık yapmanın hiçbir şey kazandırmayacağını, aksine her şeyi kaybettireceğini görmüş. Yarışmayı sonuncu olarak tamamladığı zaman hem yarışmacılar hem de seyirciler ona kahkahalarla gülüyorlarmış. "Ne haber güzel aslan, en sonuncu oldun. Tavşanlar bile seni geçti. Diğer bütün yavaş hayvanlar bile seni geçti. Sen en sonuncu oldun. Yarışmayı bırak birincilikle ilk üçe girerek bile bitirmeyi başaramadın. Sen sonuncu oldun" diye hayvanlar ona gülüyorlarmış. Aslanın çok morali bozulmuş. Yaptığı bu şımarıklığın bedelini ağır ödemiş. Ormandaki herkesin gözünden düşmüş. Ama yarışma bittikten sonra bizim tilkinin yanına gitmiş ve ona şöyle demiş. "Bu planı sen mi yaptın? Benim sonuncu olmamın sebebi sen misin?" diye tilkiye sormuş. Tilki de şöyle cevap vermiş. "Hayır bayım, sizin sonuncu olma sebebiniz ben değilim. Sizin sonuncu olma sebebiniz aslında sizin şımarıklığınız ve rakiplerinizi ciddiye almamanız. Eğer kendinizi bu kadar beğenir ve karşınızdaki insanları bu kadar küçük görürseniz hayatta hiçbir şey başaramazsınız. Dolayısıyla hiçbir zaman kendinizi fazlasıyla yeterli görmemeli ve yaptığınız işleri ciddiye almalısınız. Rakiplerinizi de küçük görmemelisiniz." Aslan bozulmuş ve tilkiye şöyle demiş. "İyi de ben sonuncu oldum tamam ama sen de birinci olmadın. Dolayısıyla sana da bir avantajım olmadı" diye söylemiş. Tilki de şöyle demiş. "Benim birinci olmamam önemli değil. Çünkü ben çitanın birinci olmasını istiyordum. O çok iyi bir hayvan. Her zaman herkese yardım eder ve hiçbir zaman şımarıklık yapmaz. Önemli olan senin sonuncu olman ve dersini almandı.
Aslan bunları duyduktan sonra çok üzülmüş ve tilkiye hak vermiş. Jürinin yanına gidip sonuncu olduğunu ve bu yarışmadan sonuncu olarak elendiğini öğrendiğinde ise morali iyice bozulmuş. Ama tilkinin haklı olduğunu da öğrenmiş ve bundan sonra diğer hayvanlarla iyi geçinmeye, onlara karşı kibir yapmamaya, onlara karşı kendini beğenmişlik yapmamaya gayret göstermiş. Bu masal da burada bitmiş ve bütün çocuklar uyumuş. Herkese iyi geceler.
İyi geceler herkese.